Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Ankara'da gidilebilecek lokantaları sıraladım. Benim de gidip gördüğüm, beğendiğim ve sizlerle paylaşmak istediğim lokantalar bunlar arkadaşlar. İlk başta Akkaya Aspava lokantası arkadaşlar. Podyum A V M'nin orada bulunan, Anadolu Bulvarı'nın üstünde bulunan bir lokanta. Gayet güzel, büyük ve lüks gözüken bir lokanta. Fiyat olarak da abartı bir pahalılığı yok arkadaşlar. Buranın en güzel özelliği ikramları çok fazla arkadaşlar. Şöyle diğer sayfaya geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi çiğ köftesi, salatası, patates kızartması, dondurmalı irmik tatlısı, cacığı gibi ikramlar bulunuyor. Bunun dışında künefesi ve semaverde çayı da var arkadaşlar. O yüzden buraya gittiğiniz zaman verdiğiniz paraya değiyor ve tıka basa da doymuş oluyorsunuz. Burada Aspava'nın ortamı. Gördüğünüz gibi ikramlar tekrar burada sıraladım. Salata, soslu patates kızartması, cacık, çiğ köfte, dondurmalı irmik tatlısı, künefe ve semaverde çay geliyor arkadaşlar ikram olarak. Yemekleri de oldukça güzel. Buraya gidip beğeneceğinizden eminim. İkinci olarak da Zigana Pide arkadaşlar. Burası da İstanbul yolu üzerinde A Site A V M'nin orada bulunan Zigana Pide arkadaşlar. Buranın da pideleri oldukça güzel. Resimleri gördüğünüz gibi pideleri sıcak geliyor arkadaşlar. Üstüne tereyağı da koyuyorlar. Gayet büyük bir pide oluyor. Bir porsiyonla çok rahat bir şekilde doyabiliyorsunuz. Burayı gidip görmenizi tercih tavsiye ederim arkadaşlar. Birçok çeşidi var pidenin. Bu sadece bir tane örnek arkadaşlar. Burada gidip görülmesi ve yemek yenilmesi gereken yerlerden bir tanesi. Arkadaşlar üçüncü sırada Ciğerci Bahattin var. Bu da Podyum A V M'nin altında olan bir lokanta ama Ciğerci Bahattin'in birkaç tane şubesi var, bilginiz olsun arkadaşlar. Burası da oldukça güzel bir yer arkadaşlar. on şiş geliyor ciğer istediğiniz zaman ve mezeleri oldukça fazla. Şöyle diğer sayfaya geçtiğim zaman görüyorsunuz mezelerini o kadar fazla ki artık üst üste koyuyorlar. Burada, burada da gayet güzel bir şekilde doyuyorsunuz ve memnun bir şekilde ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Ciğer, ciğerin de tadı gayet güzel. Sadece ciğer değil, bunun dışında kebaplar da mevcut. Ama tabii ki burası da ciğeriyle ünlü olan bir yer. Dediğim gibi birkaç tane şubesi var. Herhangi birine gidebilirsiniz. Arkadaşlar diğer seçenek ise Peçenek Döner. Bura İskitler'de olan bir yer. İlk yeri burası arkadaşlar. Peçenek Döner'in bildiğim kadarıyla iki veya üç tane şubesi var. Bura döneriyle meşhur olmuş bir yer arkadaşlar ve döneri oldukça güzel. Hatta doğudan gelen arkadaşlar buraya geldikleri zaman, doğunun eti meşhurdur biliyorsunuz. Buraya geldikleri zaman aynı tadı bulduklarını söylüyorlar. Cuma günleri kapalı olan bir yer, yazıdan da görüyorsunuz. Ama cuma dışında istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Buranın dönerini kesinlikle yemelisiniz arkadaşlar. Çok güzel.
Bu da gördüğünüz gibi görüntüsü. Pideleri siz yemeği istediğiniz zaman yapılıp geliyor. Sıcak sıcak pideyle beraber döneri yiyorsunuz arkadaşlar. Ve diğeri de masabaşı kebapçısı arkadaşlar. Burası da oldukça güzel bir yer ve çok kalabalık bir yer arkadaşlar. Resimde bile gördüğünüz gibi kalabalık bir görüntü var. Buranın da ikramları oldukça fazla ve tadı da gayet güzel. Abartı bir pahalılığı da yok arkadaşlar. Burayı da denemenizi tavsiye ederim. Diğer seçenek ise Develi Cıvıklısı arkadaşlar. Burası Ankara'da Hacı Bayram'ın içerisinde olan bir lokanta arkadaşlar. Sağ üstte görüyorsunuz. Ortam gayet nezih, güzel bir ortam var. Buranın da cıvıklı pidesi gayet güzel arkadaşlar. Onu size tavsiye ederim. Ayrıca burada yemek yedikten sonra da hem Hacı Bayram'da hem de etrafta Ulus'ta gezebileceğiniz güzel yerler var arkadaşlar. Burası da size tavsiye edeceğim yerlerden birisi. Bu da görüntüsü görüyorsunuz. Diğer yer ise Anzelha Sofrası arkadaşlar. Buranın üç tane şubesi var. Biri Balgat'ta diye biliyorum arkadaşlar. Birisi Batıkent tarafında, birisi de Eryaman tarafında veya Sincan tarafında diye biliyorum arkadaşlar. Balgat tarafındaki yer oldukça lüks, güzel bir yer. Diğer taraflar da gayet güzel. Burası da meze olarak gayet fazla olan bir yer arkadaşlar. Burası da hem gözünüzü hem midenizi doyuran bir yer arkadaşlar ve tadı da oldukça güzel. Ayrıca ortam olarak da gayet lüks, güzel bir ortamı var. Misafirlerinizi de götürebileceğiniz güzel bir yer arkadaşlar burası. Bilginiz olsun. Burada da gördüğünüz gibi görüntüsü mevcut. Sıradaki arkadaşlar Tostçu Ziver arkadaşlar. Burası ekranda da gördüğünüz gibi gayet küçük bir yer. Sanayinin içinde olan bir yer ama burası da artık meşhur olmuş bir yer arkadaşlar. Ankara'da yaşayan birçok kişi burayı biliyor. Tostları normal bir tost gibi değil tabii ki. İçi oldukça karışık olan ve size göre, tercihinize göre getirilen bir tost ve ebat olarak da çok fazla büyük, bir tanesiyle tıka basa doyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu resim bile bana küçük geldi. Yani canlısını gördüğünüz zaman, oraya gidip gördüğünüz zaman çok daha büyük geliyor gözünüze. Ve gördüğünüz gibi içindekileri saymak mümkün değil. Ama tabii ki bunu siz seçiyorsunuz arkadaşlar. Çeşit çeşit tostlar var. Buraya da gidip burayı da tatmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi burada da yapılışını koymuş arkadaş video olarak. Ama ben burada bir görüntüsünü aldım sizinle paylaşmak için. Şimdilik göstereceğim lokantalar bu kadar arkadaşlar. Tabii ki birçok yer var ama benim gidip gördüğüm ve hoşuma giden yerleri paylaştım. Hepsini paylaşsam tabii ki çok uzun bir video olur. Bu anlattığım yerler fiyat olarak da gayet normal olan yerler arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları biliyorum ama söylemek istemedim. Çünkü biliyorsunuz sürekli değişen fiyatlar var.
Ama böyle sizin cebinizi çok sarsmayacak güzel yerler bunlar arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim.